Yeni bir haftadan hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz cumartesi çekiliş duyurusu yapmıştım. Bugün önce çekilişi çekeceğim. Sonra oyuna geçip haftalık etkinlikleri, yenilikleri tanıtacağım. Miracle Raid Hub'ı yenilenecek. Oraya gelecek hero'ları tanıtacağım sizlere. Şimdiden katılan arkadaşlara başarılar diliyorum. Bakalım kim daha çok şanslıymış. Hep birlikte göreceğiz. Hemen çekiliş yapın diyelim. Ha, kurallara geçiyorduk pardon. Hep unutuyorum. Her kullanıcıyı bir kere say. Kazanan sayısı on olsun. Yedek sayısı bir olsun. bir yapalım yedek sayısını. Her kullanıcıyı bir kere say. Tamam, ayarlarımızı yaptıysak ileri diyelim. otuz beş katılımcı var. Gördüğünüz gibi ücretsiz hakkımız duruyor. İlk defa deneyeceğim. Tek seferlik deneyeceğim. Kimin şansına çıkarsa artık. Devam et diyorum. Evet, otuz beş yorum var. otuz beş katılımcı var. Her şey tamamlandı. Çekilişi başlat dediğimde başlatacak. Haydi bakalım görelim şanslı kişileri. İlk kazanan arkadaşımız Eyüp Taş. Bu daha önce de kazanmıştı. <laughs> Hayırlı olsun. Ahmet Kurk ikinci kazanan. Bunu sanki ilk defa gördüm. Veysel Akyıldız. Çok elmas lazım demiş. Geldi kardeşim. <laughs> Devran Orhan. Sanki bu da daha önce kazanmıştı. Joseph diye bir yabancı arkadaşımız kazandı. Emre ikinci kazandı. Bu sefer bayağı bir yeni arkadaş var herhalde. Berk Çollu, Çöllü kazandı. Niki de Çöllüymüş. Oreyn kazandı. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Sezar Ateş. Sezar Ateş de daha önce kazanmıştı. Evet, kazanan arkadaşlarımız bunlar. Bakıyorum hepsi I D'sini yazmış. Ee, günün cenabetine bakalım. Herkes I D'sini yazmış. Maalesef yedeğe veremeyeceğiz. Bakalım cenabetimiz kimmiş? Deniz Kızılkaya. Yani yapacak bir şey yok. Şansına küs diyelim. Ne diyelim. Burayı burada sonlandırıyorum. Oyuna geçeceğim. Oyundaki yenilikleri tanıtacağım. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Haydi geçelim oyuna. Evet, yeni kodumuz var. Buradaki kodu yazarsanız D üç fil üç D üç yazarsanız bin elmas alabilirsiniz. Ben de daha yazmadım. Sizlere her seferinde hatırlatmaya çalışıyorum bu kodları. Bir like'ınızı alırım o yüzden. Kodu onayladım. Ödül kutusuna gittim. bin elmasımızı buradan aldım.
Hemen sizlere e, Miracle Raid Hub'a eklenecek hero'ları tanıtayım. Yeni bir hero geliyor. Yeni hero dışında yeni hero'yu bilmiyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. M ile başlayan bir ismi vardı, hatırlamıyorum. Moloch geliyor Miracle'a. Bence Miracle için uygun bir karakter değil. Ronai geliyor. Nilua geliyor ve Vrister geliyor. Vrister'ınız yoksa Vrister çok güzel bir hero mesela. Vrister geliyor. Ronai de yine tur metreci güzel bir hero. Arenada çok kullanılıyor. Ronai geliyor. Bir de yine arenada çok, daha doğrusu arena hero'su diyebilirim. Nilua geliyor. Miracle Raid Hub'ı bu şekilde, epikleri dediğim gibi tanıtmayacağım. Şimdi haftalık eventlara bakalım. Ee, Cesur imtihanı artık buraya koymuşlar. Yani ödül olarak ekstra bir şey veriyor mu bilmiyorum. Aynı ödülleri gördüm ben. Hiçbir farkı yok. Yani benim gördüğüm kadarıyla bir daha bakayım. Evet, hiçbir farkı yok. Ödüller aynı. Sadece buradan alıp, gördüğünüz gibi buradan alıp yedi günahın arafı gelince demek ki buraya yeni bir dungeon daha ekleyebilirler demek oluyor bu. Buradan alıp sadece buraya koymuşlar. Onun dışında hemen haftalık eventları inceleyelim. Yakında başlıyor. Cennetten gelen armağan göz var. Taht Savaşı yenilendi. Ee, iki kat grup boşluğu etkinliği devam ediyor. <clears throat> Üçlü ekipman dileği ganimeti var. Ben burada yine rum kasacağım. Bana hız item'ı lazım. Onun dışında pek bir şey yok yani bu hafta. Bir de şey var. Yolculuk müsabakası, zar atma olayı. Buna da en son zarlarımızı atarız. Ruh çarkı canavarı günlük bir tanemizi almıştık. Şuradan tekte şunu vursak ne güzel olurdu. Bunu almadım. Buna yani yüz beş dolar vermem lazım. Orayı, oradaki sekseni almak için. Yeni bir paket geldi. Yeni paketi göstereyim sizlere. Yani şöyle söyleyeyim. Şu paketler çok iyi. Yani şu ücretsizlerimizi alalım bu arada. Burada beş dolara kadar buradaki şeyleri alabilirsiniz. bir dolar mesela şu çok iyi. Ee, sonra burası asıl. Burasını ben çok beğeniyorum. Nedense totalde biraz pahalı evet ama oyuna pay atıyorsanız bunu kaçırmayın derim. Pay atanlar için söylüyorum özellikle. Buradan bir tane etki direnci ya da savunma oranı alabilirsiniz. Buradan hız alabilirsiniz. Zaten bir tane festival veriyor yüz dolara. dört tane set veriyor. Bir sürü kum saati veriyor. Bu paket çok iyi bence. Yani bilmiyorum. Yani o paketi almak için zaten bu yetmiş dolarlık paketi de almanız gerekiyor. Buradan da dört tane ekipman seti ve crit vuruş oranı, crit hasar alabilirsiniz buradan da. on dolarlık pakette de yine kötü değil yani şu parçalar yoksa elinizde. Yani bu paket bana çok iyi geliyor. Özellikle Lütuf ve Ee, şey verdiği için. Burası kaç dolar yapıyor? yüz yetmiş, yüz seksen. Bir dolarım eksik. Bir dolar atıp bunu alabilirim. Son bakiyem zaten. Bir dolar daha atıp bunu alacağım bu arada. Yani bura, şu paket çok hoşuma gidiyor benim. Nedense hem set veriyor, hem lütuf veriyor, hem Legend Hero veriyor. Keşke bunu direkt tekte alabilsek ama yapacak bir şey yok. Şöyle beş dolarlık paketler geliyor. Onları alın derim. Yani oyunu severek oynuyorsanız. Zaten öyle gelişigüzel oynuyorsanız hiçbir şeye yatırım yapmayın. Ama severek oynuyorsanız mantıklı şeylere yatırım yapabilirsiniz. Onun dışında başka göstereceğim bir şey kalmadı. Ee, şu haritayı inceleyelim. Bakalım gelecek yenilik var mı? Cüce harabeleri falan filan. Çift amblem geliyormuş Cuma günü. Klasik arena geliyor. Tamam, bu kadar. Yani çok bakmaya da gerek yok. Çekilişimizi çektik. Yeni kod var, onu gösterdim. Onun dışında pek bir başka bir yenilik yok. Şu zarları da hızlı hızlı atayım. Aa, onlu zar varmış. Onlu zar atalım mı? Bunu kazandık. Şunu alayım. Bir onlu zar atayım. Hızlı olsun. Aa, bir tane bundan verdi. Şuraya bak. Attığı zara bak, otomatik. Daha mı iyi oluyor, daha mı kötü oluyor? İnanın hiçbir fikrim yok. Buradaki sadece bu etkinlik çok kötü bu arada. Ödülleri de kötü. Şuraya bakın. üç binden sonra on on veriyor. Buradan sadece mor gözü alıp bırakacağım ben de. dört. Bir dört daha ver bari. beş attın. beş attı. Tam ucunda kaldık. Neyse, bu kalsın böyle. Onun dışında benim e, göstereceğim çok bir şey yok. E, çekilişi kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve desteğinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.